Herkese selamlar.
Herkese selam.
Bugün kuzenimle birlikte son noodle'larımızı yapıyoruz.
Noodle yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi biz birlikte tavuklu deneyeceğiz. Aslında ben zaten tavuklu yiyorum. Kuzenim ilk defa deneyecek sanırım, değil mi?
Ben normalde Koreli ve spesiyel yiyorum.
Evet arkadaşlar, ilk önce suyumuzu kaynatacağız. Suyumuzun içinde var sanırım. Evet var. Bunu kaynatacağız.
Şöyle çubuğu ayarlayalım. Ela çubukla yiyecek. Ben çatalla yiyeceğim ama olsun yani. Benim çubuğum yok.
Şimdi tabaklarımızı alacağız.
Tabakları ver bana.
Al şu bir tane. Al bu da ikincisi. Dur. Şurada dursun. Evet arkadaşlar. Şimdi noodle'larımızı açacağız ilk önce. Bence şimdi açmayalım. Birazcık bekleyelim. Çünkü suyumuz bayağı sonra kaynayacak. Ama ya da açalım ya, boşver. Evet arkadaşlar, bu böyle açılmıyor. Durun ben de şurada alayım.
Şöyle
Ay. Heh. Evet ben de açıyorum. Bir dakika. Hı. Aldım. Meryem sen acıyı dökecek misin?
dökeceğim.
Sen? Ben dökmeyeceğim.
Tamam, acısını bana ver o zaman.
Tamam.
Ben de şunu dökmeyeceğim.
Ben baharatını seviyorum.
O da yok ya, dökerim.
Ben acı pek sevmiyorum noodle'da. Çünkü su da gerektiriyor. Noodle'ın içinde de su olduğu için, yani suyla yapılıyor ya. Kötü oluyor yani. Ben o yüzden acısını dökmeyeceğim.
Fazla acı mı? Çok mu acı?
Yo, hiç acı değil. Ama ben su da gerektiği için yanında al acı.
Ver.
Kedi gibiyim. Ah, kedi bize. Evet arkadaşlar. Kız bokunu gönderiyorum arkadaşlar. Şunu da içine. Benim bir atsana şunu. Evet arkadaşlar, şimdi suyun kaynamasını bekliyoruz. Bu arada ben kendim içine şöyle bir şey yapacağım.
Ezeceğim mi?
Ay dur, bunun olmuyor. Ben bununla yiyeceğim ama benim şöyle bir tüyom var. Şöyle yapınca iki tane bir çatal alalım şuradan.
Hı. Sen yapacağım mı bilmiyorum ama ben yapacağım. Ha, bu su kaynayınca oluyor. Bir dakika.
Şöyle mi? Şöyle alıyorum böyle.
Öyle değil. Hayır, ben şey yapıyorum. Böyle suyu dökünce böyle böğrüne çiviliyorum bunu.
He tamam işte <laughs> böyle.
Daha hızlı pişiyor. Arkadaşlar bu arada tadına bakarken de videoya devam ettireceğiz. Ne oldu Meryem?
Sallanıyor.
Hep böyle. Evet arkadaşlar, suyumuzun kaynamasına az bir şey, az ve az kaldı. Evet, birazcık bekleyeceğiz. Bu arada yanında ne yiyeceğiz biz? Hiçbir şey.
Su içeriz.
Sen kıtır kıtır yiyor musun?
He. Şunları yiyorum ben. Seviyorum öyle.
Tadı güzel mi?
Güzel.
Güzelmiş yalnız.
Aynı zaten ya, ne fark ediyor?
Yani bunu böyle <laughs> yesek.
<laughs> Öyle de yesek daha mantıklı. Biz kurstayken bizimkiler körili noodle getirmişler. Üstüne baharatın yağını katıp yediler. Lukur lukur çiğ çiğ yediler. Ben o.
Gayet güzel tadı bu arada.
Yani. <laughs> Ela'ya yeni bir tat bandırttırdım. ASMR.
Ha, suyumuz kaynamış. <laughs> Evet, şimdi ben dökeceğim. Kedi gibiyim. Kedi Alize.
Bu kadar sormak zorunda mı?
Hı hı.
Elim yandı, elim yandı. Sen suylu mu yiyorsun?
Yo.
Suyunu döküyorsun değil mi?
Yo.
Ne yapıyorsun?
Bak şimdi. Arkadaşlar benim tiyom. Of of of. Çatalı noodle'ın tam ortasına geçireceksiniz suyu döktükten sonra. Ve içine batıracaksınız.
Biliyorum, ben de yapıyorum böyle. Böğrüne kadar basıyorsun.
Böyle daha hızlı pişiyor. Ve biz birazcık pişmesini bekleyeceğiz. Sonra da hapur şupur yiyeceğiz.
Aa, bunu yaparken kıblegah oynayak mı?
Yerken film izleriz.
Ne izleyeceğiz?
Bilmiyorum.
Aa, şunları yemek istiyorum.
Ben de.
Alacağım ki ben.
Elini yakıyor.
Elim yandı.
Kedi gibiyim. Ah, kedi Alize.
Bir kere bir şey yapacağım lütfen.
Ne?
Şöyle bir şey yapacağım. Benim çubuğum vardı da birine verdim. Kesin Eda'ya verdim. Annem alın.
Ya yapma yapma.
Aa!
Ya pişiyor ya.
Benimki pişti ha.
Benimkinin de şurası kaldı.
Benimki de. Şuralar kaldı bir tek.
Aynı davul çubuklarına benzemiyor mu?
<laughs> Sadece biraz büyük olması gerek.
1, 2, 3, 4. Evet, bekliyoruz. Bunu da YouTube'a atacağız bu arada. Kedi gibiyim. Kedi Alice.
YouTube'a atacağız.
Evet. Arkadaşlar ben bu arada artık Toca Boca videosu çekiyorum. Bilenler bilir. Bilmeyenler de olsun.
Benim kanalıma abone olun ha.
Videonun aşağısına da etiketlemiş olurum şöyle bir yere.
Benimki oldu.
Benimki de oldu. Şimdi deneyeceğiz birlikte.
Bu ara bakar mısınız?
Gözüküyor bu arada. Tam tutamasam da tutmuş oldu.
Biraz şuralar olmadı.
Ben bir kere ultra acı yapmıştım arkadaşlar. 2 tane acı dökmüştüm içine yani. Çok kötü olmuştu tadı. Yiyememiştim. Yani yemiştim de evdeki bütün suları içtim.
Ben suyunu dökebilir miyim?
Dök. Suyunu görünce midesi bulanıyor herhalde. Çünkü suyu
Kusmuk gibi, çiş gibi tövbe.
nimete de öyle diyorsun ya.
Nimet mi?
Ne?
Nasıl bu fark? Aa, elim.
Yemiyoruz mu?
Ay hep noodle gitti.
Tutacaksın yani. Kedi gibiyim. Ah, kedi Alice.
Ela yardım eder misin?
Edemem. Bak ben böyle dökmenin ustasıyım. <gasps> Meryem buraları batırmışsın.
Hani suyu dökülmüş. Sileriz.
Sil. Ben şimdi tadına bakacağım arkadaşlar.
Bir dakika ben geliyorum. Ya ben geldim Ela bakma. Elim gitti bir dakika. Şurada kalsın peçete alayım.
Evet arkadaşlar.
Bugün kızımı okula hazırlıyorum.
Bugün de böyle bir model yaptım.
Böyle bir şey yaptım.
Evet, şöyle dökmeden gösterebileceğim.
Arkadaşlar bana kimse kaça gidiyorum demesin. Evet, Ela'dan biraz kısa olabilirim. Ama ondan büyüğüm.
Ama benden büyük. O sırada benim boyum.
5. 5'e gidiyorum ben.
Evet, ben şimdi tadına bakacağım arkadaşlar.
Ben şimdi bakamayacağım. Neyse ben de bakayım artık.
Yok.
Yok.
Yandı bu arada. Gözleri böyle bana bakıyor. Ben çok beğendim.
Ben de bundan sonra tavuklu olacağım.
Tadı çok güzel olmuş arkadaşlar. Videoda izlersiniz artık. Siz de
Ağzım bir metre daha açıldı videoda.
<laughs> tadına bakmanızı biz tavsiye ederiz. Görüşürüz.